Sorumlusu babamdı. Parayı öncelikle kendi ihtiyaçları için harcıyordu. Ben çalışmaya başlar başlamaz hemen daha iyi bir araba aldı. Annem de yıllardır onun kişisel harcamalarından şikayet eder. Fakat babam çok sert biridir. Ondan korktuğumuz için asla ses çıkaramadık. Bir gün her zaman olduğu gibi zengin bir müşterinin evini taşıyorduk. Evin sahibi olan kadın beni çağırdı. Birlikte bodruma indik. Oradaki eşyalardan 3-4 tanesini gösterdi. Bunları paketleyip kamyona götür. Diğerleri işe yaramaz şeyler. Kalan ne varsa çöpe atabilirsin dedi. Önce kadının gösterdiklerini kamyona taşıdım. Sonra da çöpe atılacakları büyük bir torbaya doldurmaya başladım. Elime rulo haline getirilmiş bir kağıt geçti. Tam atacakken merak edip açtım. Kara kalem tarzında yapılmış bir resimdi. Basitti ama çok güzeldi. Atmaya kıyamadım. Evini taşıdığımız kadına gittim. Bu çok güzel. İsterseniz atmayalım dedim. Resmi alıp şöyle bir baktı. Büyük babam sanatı çok severdi. Bu ona ait olmalı. Haklısın. Bunu çöpe atmak onun hatırasına saygısızlık olur dedi. Resmi yine rulo yapıp çantasına koydu. Birkaç hafta sonra başka bir evi taşırken telefonum çaldı. Arayan patronumdu. Bir müşterimiz seninle görüşmek istiyor. Kendisi şu an ofisimizde. Hemen buraya gelir misin dedi. Tabii çok